Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin çekimlerinden yepyeni görüntüleri getirmeye devam ediyorum. Yepyeni bölümden muhteşem kamera arkası görüntüler geldi. Kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntüleri sizler için bir araya toplayarak paylaşmaya devam ediyorum. altmış beşinci bölüm çekimleri devam ediyor. Setten gelen birbirinden yeni kamera arkası görüntüler ve eğlenceli, e, paylaşımları, oyuncularımızdan gelen muhteşem görüntüleri sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de Yalı Çapkını ekibinden, oyuncularından kamera arkası yeni görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.